Arkadaşlar merhaba. Oto Destekçim kanalına hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün çok izlenen bir videomu tekrar yapıyorum arkadaşlar. Egzozu tekrar ölümüne bir bantlama yapacağım. Bunun part 2'sini çekiyorum şu an. <laughs> Şimdi egzozun oraya bantımı koydum. Yatacağım var ve tamamen çok güzel bir şekilde bantlayıp aracımı çalıştıracağım. Şimdi başlayalım. Bantlama işimizi bitirdik. Hemen gösterelim. Egzoz ucuna kadar, sonuna kadar, yani susturucuya kadar, arka susturucuya kadar bantladım. Hani diğer videomda abi kaçırıyor falan diyen arkadaşlar var. Ona nazaran tekrar aynı şey yaşanmasın diye bu sefer susturucuya kadar bantladım. Bakalım şimdi aracımızı çalıştıracağız ve neler olacak birlikte izleyelim.
Daha yakından göstereyim. Şimdi bunu sökeceğim ve yoğun bir duman çıkacak. Tam tahliye edemediği için havayı sıkıntılı bir durumda şu an. Ve hemen bakalım, daha da fazla uzatmadan da şu bantı sökeceğim ve aracı rahatlatacağım. Evet. Gördüğünüz gibi hemen bütün dumanı saldı. Havayı saldı içinden. Şimdi tekrar bunu çıkartmak da tabii büyük mesele. Bakalım nasıl sökeceğiz bilmiyorum. <laughs> Böyle kalsın, araç havaya alsın. Şimdi bantımızı tekrar geri sökelim. Kameramızı uzaklaştıralım. Kalıp olmuş. <laughs> Evet, egzozumuzdaki bantı söktük tamamen. Bayağı bir bant harcamışız. Tekrar bir marş yapalım. Aracımızın çalışmasını görelim. Şu an aracın çalışması tabii daha da düzeldi.
Görüyorsunuz arkadaşlar, çalışmamız gayet normal. Bir iki marş yapalım, gaz yapalım. Tabii bantladığımız için egzozda bulunan buhar su yaptı arkadaşlar egzozda. Su fışkırtıyor aracımız her yere. Bakın daha yakından da gösterelim. Bakın buralar komple su oldu. Az önce çalıştırdık. Bu buhar, su buharı çıkamadığı için egzozdan aracın egzozunda birikti ve şu an her taraf su oldu. Gaza bastıkça daha da çok su atıyor. Hatta buraya damla damla sular aktı. Daha da damlıyor. Egzozun içi de zaten bayağı bir su dolu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu şekilde denemiş olduk. Bu videomu da beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, yorumlarınız benim için çok değerli. Kanalıma abone olmayı, Facebook hesabımı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ekranda çıkan eski videolarımı da, daha önceki videolarımı da izlemenizi öneririm. Abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.